Merhabalar, Emre ben. Bu video sorularınızı cevapladığım videolardan birisidir muhtemelen. Konu uzun olduğu için direkt bir şekilde soruya geçeceğim. Pek fazla vaktim yok, biraz acelem var. Bana sorularınızı açıklamadaki Instagram hesabıma veya YouTube'un yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Abi merhaba, üniversite sınavımıza dört ay kaldı ve eşit ağırlıkta bir derece öğrencisiyim. Netlerim yüksek ve Koç mu yazmalıyım, Boğaziçi mi yazmalıyım karar veremedim. Sen de bir derece öğrencisiydin ve yılın bu zamanlarında Koç ve Boğaziçi ikileminde kalmışsındır. Neden Koç yerine Boğaziçi'ni tercih ettin? Üniversite sınavı hakkında video yapmak pek hoşuma giden bir seçenek değil. Yani konuşabileceğimiz bir sürü farklı şey var çünkü. Ama birisi benim zamanında yaşadığım bir ikilemi spesifik olarak yaşayıp bir de bunu soru olarak sorunca cevaplamak istedim. Evet, yani sınava belirli bir zaman kala ve tercih dönemi de dahil sürekli Koç mu yazsam, Boğaziçi mi yazsam diye ikilemde kalmıştım ve bu zaman içerisinde sürekli değişiklik gösterdi. Yani bir Koç yazasım geldi, bir Boğaziçi yazasım geldi. En sonunda detaylıca düşünüp Boğaziçi yazma kararı verdim. Genel olarak çoğu başarılı öğrenci bu ikilemde kalıyor. Bunun sebebi de en azından belli başlı bölümler dışında bu hukuk olur, tıp olur veya diğer şeylerdir, işte pek hakim değilim ama genel olarak Türkiye'deki en yüksek bölümler ya Koç'ta ya Boğaziçi'nde oluyor. Birçok birbirlerine karşı artıları ve dezavantajları var. Bunları headline'lara ayırıp kıyaslamak bana çok mantıklı geldi. YouTube'un o güzel özelliğini de kullanırım. Böyle siz izlerken daha farklı olacak muhtemelen. Aşağıda basıp kısımları görebileceksiniz. Saymadan önce söylemeliyim ki Boğaziçi hazırlık öğrencisiyim ve pandemi dolayısıyla henüz okula gidebilmiş birisi de değilim. Sadece bu ikilemden kendim çıkmaya çalışırken öğrendiklerimi ve nasıl karar verdiğimi anlatabilirim ve ben de sadece bunu yapacağım. Bir olarak fiyat karşılaştırmasından bahsetmek istiyorum. Para konuşmayı ciddi anlamda sevmeyen birisiyim. Ama bu iki okulu kıyasladığımızda Koç'un Boğaziçi'ne kıyasla çok daha pahalı bir okul olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burslu olsanız bile. Yani bu konuda Boğaziçi bir devlet üniversitesi olduğu için zaten aralarında bir rekabet de yok. Yurt, yemek, kitap, beraber vakit geçireceğiniz insanların ortalama ekonomik düzeyi en azından sizi biraz düşündürebilen bir sorun olabilir. Elbette bunun kararını yine de siz vereceksiniz. Yani haliyle Boğaziçi daha ucuz bir yer. İki olarak kütüphaneden bahsetmek istiyorum. Üniversite tercih ederken en azından ben sosyal bilimlerde okuyacağım için kütüphanenin yetkinliğine de birazcık bakmak istedim ve Boğaziçi'ni tercih etmemde kütüphanelerin arasındaki fark da biraz etkili olmuş olabilir. Kıyaslandığında Boğaziçi'nin kütüphanesi Koç Üniversitesi'nin kütüphanesine göre daha fazla bir kaynağa erişim sağlıyor. Ama yine de Türkiye'deki en büyük üniversite kütüphanesi hala Bilkent'e ait. Söylenene göre Koç'un kütüphanesinde daha çok boş yer bulabiliyorsunuz. Sıra olmuyormuş, işte doluluk pek sıkıntı olmuyormuş. Gidip daha rahat ders çalışabiliyormuşsunuz orada.
Ama bu Boğaziçi'nde böyle değil. Boğaziçi'nde çok fazla öğrenci var. Yaklaşık Koç'un üç katı ve Koç'taki gibi bir durum söz konusu olmuyormuş. Ama kaynak konusunda da daha donanımlı. Bunu online olarak da bakabiliyorsunuz. Bizi okulun oryantasyonunun ilk iki, ikinci gününde veya üçüncü gününde anlatmışlardı. Gerçekten güzel bir kütüphanesi var. Üçüncü olarak burslardan bahsetmek istiyorum. Burs konusu her iki okulda da bence az. Koç'un Anadolu Bursiyerliği isminde bir uygulaması var. Ama bunun için inanılmaz başarılı olmanıza da gerek yok. Sadece başvuruyorsunuz ve çıkarsa yüzde elli burslu olsanız bile direkt okul sizin için bazı masrafları karşılıyor. Böyle birileri vardı Koç'a gittiğimizde, birisi yüzde elli burslu ve Anadolu bursiyeri birisi bize okulu gezdirmişti. Ben de gayri ihtiyari sormuştum. Anadolu bursiyerliği çıkınca Koç güzel bir okul olabilir en azından fiyat açısından. Onun dışında Koç Üniversitesi ayrı olarak kitap, yurt, yemek tarzı burslar da verebiliyor. Boğaziçi Üniversitesi ise burslarda inanılmaz sıralamalar istiyor. Zaten okula giden insanların genel olarak başarı sıralamaları yüksek oluyor ve onların arasından sıyrılabilmeniz için de ilk ona, otuza, ilk yüze falan girmeniz gerekiyor. Bunları sağlayabiliyorsanız yemek, yurt, cep harçlığı ve Boğaziçi Üniversitesi'nin sinemasına özel bir bilet verilebiliyor ücretsiz yıllık. Dördüncü olarak çap ve yandaldan bahsetmek istiyorum. Bunlar benim aklımı karıştıran en önemli etmenlerden biriydi üniversite tercihlerinde. Çap ve yandal denen hadise bölümünün dışında onunla alakalı ekstradan bir bölüm daha okumanı sağlayan bir şey. Yani çift diplomayla mezun olabiliyorsunuz okulu birazcık uzatarak veya uzatmayarak. Bu tamamen programınıza bağlı. Bunun için okul sizden minimum bir not ortalaması istiyor. Bu Koç Üniversitesi'nde iki nokta altı iken Boğaziçi Üniversitesi'nde ise üç nokta iki imiş. Ve bu not ortalamasını, minimum not ortalamasını sağlasanız bile yine de bir sıralamayla başvuru olabiliyor. Koç Üniversitesi'ne giden sayısı az ve hem de burssuz öğrencilerin de mezun olabileceği bir şekilde müfredat hazırlanıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla daha kolay, rekabeti daha az ve inanılmaz sayıda çap yapabilme <laughs> imkanı oluyor. Okuyanlara göre, en azından ben öyle duydum, tek bölüm çoğu zaman onları tatmin etmiyormuş. Yandal ve çap imkanlarından faydalanıyorlarmış. Boğaziçi'ne geldiğinizde ise bu durum maalesef daha farklı oluyor. Az önce de söylediğim gibi Koç'taki insan sayısının yaklaşık üç katı kadar öğrenci var ve başarı ortalaması da daha yüksek. Çapı elde etmek için inanılmaz bir rekabet içine giriyorsunuz ve bölümler de daha zor. Yani Jack of all trades özelliğinize çap imkanlarıyla Koç daha çok yardımcı olabilir. Benim en çok arada kalmamı gerektiren, arada kalmama sebep olan şeylerden biri Koç'un çap imkanlarıydı. Beşte ise fiziksel imkanlar var. Öncelikle bilmeniz gerekiyor ki Koç Üniversitesi özel bir üniversite ve Birazcık pahalı sayılabilirdi bir üniversite. Boğaziçi ise maalesef hani bütçesi potansiyelinin yanına bile yaklaşmıyor. Sadece Boğaziçi özelinde değil, bir sürü devlet üniversitesinde tuvalet kağıdı bulmak bile bazen bir sorun olabilirken e, tabii ki Koç Üniversitesi gibi özel üniversitelerde böyle problemler yaşamıyorsunuz. Konum olarak ise Boğaziçi tam denizin yanında, şehre ulaşım çok rahat, yürüme mesafesi, inanılmaz canlı bir sosyal hayat var. Kampüs dışına çıktığınızda bile elbette etrafta birileri oluyor. Ve İstanbul gibi bir şehrin de sağladığı imkanlar da buna dahil. Koç ise bir dağın başında ve elbette şehre ve sosyal hayata biraz uzak. Kampüs içinde bir yerleşke kurulma çabası başarılı olsa da e, üniversitelerin ben en azından hani şehirlerin içinde sosyal hayata çok entegre ve bazı etkinliklere de gidilebilir bir yapı olmasını isterdim. Tabii bu benim tercihim. Siz ne tercih ettiğinizi benden daha iyi bilirsiniz. Yurtlarda ise Koç'un daha güzel imkanlar sağladığını konuşmamıza bile gerek olmaması lazım. Tıpkı bütün özel üniversiteler gibi. Bu arada her şeyden bağımsız Koç Üniversitesi'nin kampüsü bana böyle koca bir dağ fortress'ını anlatıyor. Sanki böyle askermiş gibi hissediyorum ama tabii bu çok bireysel bir şey. Altıda rekabetten konuşmak istedim. Ben bu çok önemli bir madde. Daha önce de söylediğim, daha önce de söylediğim gibi Boğaziçi kişi sayısı ve ortalama ders başarısı olarak daha yüksek bir okul. Bu çok üzerine tartışılan bir şey değil. Bu ise o okulda inanılmaz bir rekabete yol açıyor. Sürekli ders çalışır bir vaziyette olmak gerekiyor ve üniversitenin bazı imkanlarından faydalanmak için de yüksek bir G P A'ye ihtiyacınız oluyor. E bu G P A muhabbeti de rekabeti hani düşmesine pek yardım etmiyor. Daha da çok arttırıyor. E, rekabet o kadar da kötü bir şey değil zaten. Yani işlerin daha kalifiye yapılmasını falan sağlıyor ya. Koç ise bu kadar rekabetçi bir ortam sunmuyor. Kişi sayısı az olduğu için çok fazla kaynağa erişim Boğaziçi'ne göre çok daha kolay. ÇAP ve Erasmus olaylarında size çok daha fazla yardımcı olabilirler. Benim bu iki okul arasında söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım istediğin yeri tercih edersin. Senin özelinde bütün bu ikilemi yaşayanlara en azından bunu anlatmış olmak istiyordum. Ben de yaşadım, siz de yaşıyorsunuz. Umarım en sonunda mutlu olursunuz. Tabii pandemi biterse.